Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. King Yayınları'yla T Y T iki bin yirmi altı yaz kampımız son hızıyla devam ediyor. Bugün birinci dereceden denklemler Ö S Y M üç testiyle devam ediyoruz. Ama öncelikle kanalıma lütfen abone olmayı ve like atmayı videolarımı unutmayın. Birinci sorumuzda haydi gelin birlikte başlayalım arkadaşlar. Ne demiş? Bir marketten altılı yumurta kolisi otuz T L'den, on ikili yumurta kolisi elli T L'de satılmaktaymış. Belirli bir günde bu marketten altılı ve on ikili koliler halinde toplam yüz yirmi tane yumurta satılmış ve bu satıştan beş yüz kırk T L gelir elde edilmiş. Buna göre belirli, belirlenen bugün de kaç tane altılı yumurta kolisi satılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki altılı kolilerden x tane olsun, on ikili kolilerden y tane olsun arkadaşlar. O zaman altılı kolilerden toplam altı x tane yumurta satmışım, on ikililerden on iki y tane ve toplam yüz yirmi tane yumurta yapıyormuş. Her tarafı altıya bölersem arkadaşlar x artı ikiye eşittir yirmi diye bir denklemim yapar. Şimdi altılı kolilerin tanesi otuz T L, on ikili kolilerin tanesi elli liraymış arkadaşlar. X tane koliden o zaman otuz x para kazanırım. Y tane koliden de elli y para kazanırım. Ve toplamda beş yüz kırk T L yapıyormuş arkadaşlar. Burada beş yüz kırkı da her tarafı üçe bölersek arkadaşlar, e, ne yapar? üç x artı beş y eşittir elli dört yapar. ona böldüğümüz takdirde. E şimdi geldik. Biz neyden kurtulmak istiyoruz arkadaşlar? Mesela x'ten kurtulalım. O zaman üstteki denklemi eksi üç ile çarparsak eksi üç x eksi altı y eşittir eksi altmış yapar. Taraf tarafa topladığımızda arkadaşlar eksi y eşittir eksi altı. O zaman y eşittir altı yapar arkadaşlar burada. Biz neyi arıyorduk? X'i arıyorduk. E toplam on iki tane, yüz yirmi tane yumurtamız satılmıştı. E buradan yola çıkarsak x'imiz de sekiz olarak gelir arkadaşlar. İkinci sorumuz. Belma, Selma geziye gittiklerinde hayvanat bahçesindeki aslanları ve kaplanları saymışlardır. Bu sayım işlemi sonucunda Belma, as-, Belma aslanları on fazla, kaplanları beş eksik sayıp aslan sayısının kaplan sayısının üç katı olduğunu, Selma ise aslanları on eksik, kaplanları beş fazla sayıp kaplan sayısının aslan sayısının iki katı olduğunu söylemiştir. Buna göre bu hayvanat bahçesinde bulunan aslanların ve kaplanların toplam sayısı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aslanlara x, kaplanlara y dersek arkadaşlar. Belma ne yapmış arkadaşlar? Aslanların sayısını on fazla bulmuş ve kaplanların sayısını beş eksik sayıp kaplanların sayısının üç katı olduğunu hesaplamış. Yani y eksi beşin üç katına eşitmiş. Burayı düzenlersek x artı on eşittir üç y eksi on beş. Yani buradan x'i yalnız bırakırsak üç y eksi yirmi beş diye buluruz arkadaşlar. Selma ne yapmış? Selma ise aslanları on eksik sayıp kaplanları beş fazla saymış. Ve aslan sayısının iki katı olduğunu bulmuş kaplanların. Yani şöyle çarpı iki dersek denklemimizi düzenleyelim. iki x eksi yirmi eşittir y artı beş. O zaman y eşittir iki x eksi yirmi beştir arkadaşlar. Biz neyi arıyorduk? Aslan ve kaplanların toplam sayısını arıyorduk arkadaşlar. Şimdi x gördüğümüz yere bunu yazarsak Y yerine üç çarpı iki x eksi yirmi beş eksi yirmi beşten x eşittir altı x eksi yüz yapar. Buradan da bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa yaptığımızda beş x eşittir yüz. O zaman x eşittir yirmidir arkadaşlar. Bulduğumuz x değerini hemen burada yerine yazıp y'yi bulalım. kırk eksi yirmi beşten y'miz de on beş gelir. Yani yirmi artı on beşten otuz beş tane toplam hayvanımız vardır arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Ne demiş şimdi arkadaşlar bize? Merve'nin bir videonun yarısını izlediği anda her basışta on saniye ilerleyen tuşa x kez bastığında videonun sona ermesine kırk saniye kalıyor. Eğer bu videoyu en başından itibaren izlemeye başladıktan yüz saniye sonra her basışta on saniye geri alan tuşa x kez bassaydı videonun sona ermesine yüz otuz saniye kalacaktı. Buna göre Merve'nin izlediği bu videonun süresi kaç saniyedir demiş. Arkadaşlar şimdi hemen bir video barı çizelim kendimize. Şimdi yarısına kadar izledik. Yani şu iki parça birbirine eşitmiş. Yarısına kadar izledikten sonra on saniye, on saniye ilerleyen on kez bastığında on x kadar ilerlemiştir. Ve videonun sona ermesine de kırk saniye kalmış. Yani şurası on x artı kırk oldu. O zaman burası da on x artı kırktır. Yani benim videomun tamamı yirmi x artı seksen oldu arkadaşlar. Sonra ne diyor? Videoyu yine yarısına izledikten, yarısına kadar izledikten sonra arkadaşlar ne yapıyormuş? En başta izlediği yüz saniye sonra her on saniyelik geri yine x kez bassaydı, yani geldim arkadaşlar şuradan itibaren ben yine on x bastım buraya geri. yüz saniye izlemiştim normalde. Geriye o zaman buraya ne kaldı? yüz eksi on x kaldı şu kısma. Şuraya. Geriye de yüz otuz saniye kalmış videonun bitmesine. O zaman benim buradaki barımın uzunluğu da arkadaşlar ne oldu? Videonun tamamına eşit olacak zaten. yüz otuz artı yüzden iki yüz otuz eksi on x'e eşit oldu. Sonra ne yapıyorum? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir diğer tarafa yapalım arkadaşlar. otuz x eşittir yüz elli. O zaman x eşittir beştir arkadaşlar. Merve'nin izlediği bu videonun süresini soruyordu bize. Herhangi bir denklemde x yerine beş yazarsak ne olur arkadaşlar? yüz seksen saniye olarak videomuzun uzunluğunu buluruz. Dördüncü sorumuz. Çektiği bir videoyu bir sosyal medya profilinde paylaşan Barış, her bir görüntülenme için bir T L, her bir beğeni için ise iki T L kazanmaktadır. Bu videonun Ocak ve Şubat aylarındaki görüntülenme ve beğenme sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Barış'ın bu videodan Ocak ayında kazandığı para Şubat ayında kazandığı paraya eşittir. Ayrıca bu iki ayda toplam görüntülenme sayısının toplam beğeni sayısından dört yüz elli fazla olduğu bilinmektedir. Buna göre Barış'ın bu videolardan Ocak ve Şubat aylarında kazandığı toplam para diyor arkadaşlar bize. Şimdi beğenisi Şubat ayında arkadaşlar, Ocak ayında yüz beğeni almış, Şubat ayında X olsun arkadaşlar. Toplam ne yapmıştı? Görüntülenme sayısının toplam beğeni sayısından dört yüz elli fazla olduğunu biliyormuş. Yani o zaman arkadaşlar benim buraya ne kaldı? Hemen buradan bir mantık yürütürsek. yüz artı X artı dört yüz elli dediğimizde eşitmiş X artı beş yüz elliye.
Ee, buradan arkadaşlar şuraya x artı iki yüz elli kaldı o zaman. E hemen şimdi buradaki sayılarımızı düzenleyelim. X artı iki yüz elli artı iki yüz eşittir x artı dört yüz elli dedik. Burası da arkadaşlar üç yüz artı iki x oldu. Kazandığı para üzerinden gidecek olursak. Eşittir üç yüz artı iki x dediğimizde. Kazandığı paralar yani burada üç yüz artı iki x eşittir x artı dört yüz elli. Buradan x'imiz yüz elli olarak arkadaşlar gelir. X yerine yüz elli yazarsak burası altı yüz, burası altı yüz gelir. Yani toplamda bin iki yüz T L para kazanmıştır. Ne demiş? Volkan alacağı bir ürünü altı eşit taksitle ödemek isterse ödeyeceği toplam miktarın peşin fiyatının üç yüz T L daha fazla. on eşit taksitle ödemek isterse ödeyeceği toplam miktarın peşin fiyatından beş yüz T L daha fazla olacağını öğreniyor. Ayrıca on eşit taksitle alırsa ödeyeceği bir taksit miktarının altı eşit taksitle alırsa ödeyeceği bir taksit miktarından yüz T L daha az olduğunu hesaplıyor. Buna göre Volkan'ın alacağı ürünün peşin fiyatı kaç T L'dir? Şimdi altı taksitle X ise on taksitle de arkadaşlar diyelim ki Y olsun. Şimdi hemen yine ne yapalım? Mantığımızı kuralım arkadaşlar. Şimdi Volkan ne yapıyordu arkadaşlar? altı taksitle aldığında peşin fiyatını arkadaşlar biz A dersek peşin fiyatının üç yüz lira fazlasıymış altı x. on taksitle alırsa ise peşin fiyatının beş yüz T L fazlasına eşitmiş. E şimdi ben buradan şunu diyebilirim. Bir de ne diyordu? altı eşit taksitle alırsa ödeyeceği bir taksit tutarının miktarından yüz T L daha az olacakmış on taksite göre. Yani şuna x eksi yüz diyebiliriz y'ye. E geldik şimdi buradan yine bir çıkarım yapalım arkadaşlar. on çarpı x eksi yüz dediğimizde buraya on x eksi bin eşittir a artı beş yüzdür. Yani burayı düzenlersek arkadaşlar on x eksi bin. Şimdi a gördüğümüz yerde arkadaşlar şunu yazarsak şu üç yüzü karşıya atıp x'i bulmak için altı x eksi üç yüz artı beş yüz dediğimizde on x eksi bin eşittir altı x artı iki yüz. Buradan dört x eşittir bin iki yüz gelir. X eşittir üç yüz T L gelir arkadaşlar. E şimdi bizim neydi arkadaşlar peşin fiyatımız? altı x eksi üç yüz demiştik. Yani altı çarpı üç yüz eksi üç yüzden bin beş yüz olarak buluruz peşin fiyatımızı. Altıncı sorumuz. Caner tasarruf yapmak için kumbarasına bir T L ve elli kuruşluk madeni paraları biriktiriyor. Boş bir kumbaraya ilk gün bir tane madeni para atıyor. Sonrasında her gün bir önceki gün attığından bir tane daha fazla madeni para atıyor. on beşinci günün sonunda kumbarasını açtığında bir T L'lik madeni paraların sayısını elli kuruşluk olanların iki katı olduğunu belirlediğine göre Caner kaç T L tasarruf yapmıştır? Yani birinci gün bir tane para atıyor, ikinci gün iki tane atıyor. Böyle gidiyor arkadaşlar. on beşinci gün on beş tane para atıyor. Şimdi toplam buradaki para sayısı bakın bir artı iki artı üç artı on beşe kadar giden seri bir toplam var. Seri toplam formülümüz n çarpı n artı bir bölü iki idi. Yani on beş çarpı on altı bölü ikiden yüz yirmi tane para varmış arkadaşlar.
Burada. Bu yüz yirmi tane paranın bir kısmı bir T L, bir kısmı elli kuruşmuş. Ne diyordu? elli bir T L'liktir. elli kuruşlar iki katıydı. O zaman ne demektir arkadaşlar bu? Birinden seksen tane, birinden kırk tane var. Yani bir T L'lik ve elli kuruşluk kırk tane para var. O zaman burası seksen T L, burası da yirmi T L yapar. Toplarsak yüz T L'lik bir tasarruf yapmıştır Caner. Bir kemer üzerine şekilde gösterildiği gibi iki delik açılmıştır. Bu iki delik arasına her iki delik arasındaki mesafe eşit olacak biçimde üç veya dört delik daha açılmak istenmektedir. Yan yana bulunan her iki delik arasındaki mesafe üç delik açılması durumunda dört delik açılması durumuna göre iki santim fazla olmaktadır. Buna göre A ve B delikleri arasındaki mesafe kaç santimdir demiş arkadaşlar. Şimdi elimde yine iki tane kemerim olsun. A noktası, B noktası. Yine şuraya da bir tane çizelim. B, A dediğimiz arkadaşlar. Birine dört delik açıyorum. Eşit mesafelerde. Birine de ekstradan üç delik açıyorum. E şimdi arkadaşlar burada deliklerimizi açtık. Şimdi ne diyordu? iki santim fazlaydı. Yani benim buradaki bir mesafem x ise buradaki bir mesafem x artı ikiymiş. Bana verdiği bilgiye göre. Yani benim kemerimin boyu dört x artı sekiz. E buraya göre de benim kemerimin boyu arkadaşlar beş x. beş x eşittir dört x artı sekiz dersem x eşittir sekiz olarak bulurum arkadaşlar. A ile B arası beş x'te. Şöyle A B diyelim aralığa. O zaman beş çarpı sekizden kırk santim olarak gelir aralığımız. sekizinci sorumuz aşağıdaki şekilde geniş ve normal araçlar için düzenlenmiş bir otopark alanı gösterilmiştir. Geniş ve normal araçlar için ayrılan alandaki her iki park alanı için ayrılan mesafeler kendi içinde eşittir. Geniş araçlar için ayrılan bir park yerinin genişliği, normal araçlar için ayrılan bir park yerinin genişliğinden yüz yirmi santim daha fazla olduğuna göre A ve B noktalarındaki mesafe kaç santimdir diyor arkadaşlar. Yani şuralar x ise arkadaşlar burası yüz yirmi santim daha genişmiş. Yani x artı yüz yirmidir buradaki aralığımız. O zaman benim buradaki uzunluğum ne oldu arkadaşlar? üç x artı üç yüz altmış. Buradaki uzunluğum beş x oldu. E bunların birbirine eşit olması lazım. Yani iki x eşittir üç yüz altmış. O zaman x eşittir yüz seksen gelir arkadaşlar. Benim A ile B arası beş x'ti arkadaşlar. E gelip ben burada beş çarpı yüz seksen dersem o zaman dokuz yüz cevabına ulaşırım. Bir pastanede üç farklı müşteriye gelen hesap görseli aşağıda verilmiştir. Buna göre bu pastanede birer porsiyon baklava, tulumba ve kadayıf yiyen bir müşteriye gelen hesap kaç T L'dir diyor arkadaşlar. E şimdi burada baktığımda arkadaşlar bir porsiyon birinci fişte baklava, iki porsiyon tulumba yemiş. Ve toplam doksan T L ödemiş burada. İkinciye baktığımda yüz altmış, üçüncüye baktığımda yüz yirmi. Buradaki hep gördüğünüz gibi fiyatlar farklı birbirinden. Şimdi burada hemen bir çıkarım yapalım arkadaşlar. Baklava X olsun, tulumba Y olsun. X artı iki Y doksanmış. Diğer tarafta iki X artı üç Y yüz altmışmış. Şurada da arkadaşlar kadayıfa da Z dersek X artı iki Z de yüz yirmi T L'ymiş arkadaşlar. Biz şimdi bunların birim fiyatlarını topla bulmamız lazım.
Burada bir tanesinden kurtulmak için arkadaşlar, bulmak için şunu karşıya atsak x eşittir doksan eksi ikiye olur bakın. X yerine gelsem burada doksan eksi ikiye yazdığımız durumda doksan eksi ikiye artı üç y eşittir yüz altmış dedim. Ne yaptı burası? yüz seksen eksi dört y artı üç y eşittir yüz altmış. Şimdi burayı düzenlersek arkadaşlar yüz sekseni de karşıya atalım. Eksi yirmi eşittir eksi y. O zaman y eşittir arkadaşlar yirmi olarak karşımıza gelir. Yani gördüğünüz gibi bir tulumba yirmi liraymış. Şimdi hemen buradan çıkarım yapalım. Bir tulumba yirmi liraysa burada ödül hesap kırk lira yapar. O zaman bir baklava elli liradır. Baklava elli liraysa arkadaşlar burası yüz lira yapar. E, tulumba da zaten neydi arkadaşlar? yirmi liraydı bakın. Hesap sağlandı. Baklava neydi? Bir porsiyon baklava elli liraydı. Geriye ne kaldı arkadaşlar? yetmiş lira. O zaman buradan bizim karşımıza gelecek hesabımızın iki porsiyon kadayıfımız da arkadaşlar otuz beş liradır. Yani ben birer tanesini arıyordum. elli artı yirmi artı otuz beşten yetmiş, yüz beş olarak buluruz cevabı.